Bana bakın kardeş.
Sen?
Evde otur.
Mustafa sen?
Evde.
Aferin. Ha, her gün böyle uslu olun.
Kanka.
Sizin maaşlarınız kesildi. Onu istiyorum.
Tamam.
Buranın tapsını istiyorum.
Kapıyı.
Beni seven Mustafa.
Sen mi sen?
Vah, oh.
Mehmet sen beni seviyor musun? Hasan sen? Sen.
Evet.
Değil mi Mustafa?
He.
Aferin. Her gün böyle uslu olun, akıllı olun.
Ama
Ne güzel.
annene sarıl öyle. Ha öyle birbirine sarılın, bana bakın.
Ya Rabbim. Tı.
Teyze senin kaç tane çocuğun var?
Yedi tane.
Teyze senin kaç tane çocuğun engelli?
Üç tane.
Teyze
Eşim de engelli. Hem eşim hem üç tane çocuk engelli.
Teyze ne, neleri var çocukların ve eşinin?
Havale geçirdi, böyle oldular.
Eşin teyze.
Eşim ablası damdan atmış köydeyken, kundaktayken atmış, hastaneye getirmemişler. Bilmedik, kader getirdi, birleştirdi. Takdir ilahi.
Teyze
Nasıl geç, geçiniyik, iyi geçiniyik, güzel geçiniyik. Ama maaşlar vardı, geçiniydik. Ama şimdi maaşlar kesildi, alamıyık. Ondan sonra sadiyem tapımı isteyeyim ben.
ne tapusunu istiyorsun teyze?
Buranın tapsını. Engelliler de Mustafa, Mustafa on iki yaşında.
Kaç yaşında? Hı hı.
Ondan sonra diyem Mehmet on, on yedi, Hasan yirmi, yirmi yedi.
Hı hı. Teyze onlar sana nasıl geçiyor çocuklarından günlerin, eşinle günün?
Vallahi güzel geçiyor. Yani bir zararını görmüyorum.
Teyze insanlar Teyze insanlar çocuklarını çöpe atıyor.
Kendi hallerindeler.
Çöpe bırakıp gidiyor, sokağa atıyor. Onlarla ilgili.
Yok, öyle olmaz oğlum. Ben çocuklarımı hiçbir zaman ne çöpe ne yola atarım. Bende Allah korkusu var.
Teyze peki o annelere neler söylemek istersin? Çocukların...
Vallahi o annelere Rabbim ıslah eder derim. Öyle yapanlara ıslah eyleye doğru yola döneler. Evlat sevgisi her şeyden önce gelir yavrum. Ha anne baba sevgiyi tatmamışsa evlenmesinler. Sebebi ne? Ha? Heh. Çünkü ben kalp hastasıyım.
Tamam teyze. Hı hı.
Yani ben Allah'ta korkuyum.
Kaç yıl? kırk, kırk yıl var mı teyze? Ben eşimi çok seviyorum. Evet.
Ben seviyorum çocuklarımı, hem eşimi hem çocuklarımı.
Kaç?
Bunların aylıklarını istiyorum, tapumu istiyorum.
Tamam.
Başka ne söylüyor? Hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Malatyaspor seviyor musun?
He. He.
En sevdiğin renk hangi renk?
Kırmızı.
En çok kimi seviyorsun?
Annemi.
Kardeşlerinden kimi seviyorsun en çok?
Mustafa'yı.
Mustafa'yı. Mustafa'yı sarıl bakalım. Seviyor Mustafa seni.
Vah.
Ersin.
Hangi takımlısınız?
Beşiktaş.
Sen?
Galatasaray.